Merkezi İstanbul'da olan Tab İlaç, uzun yıllar ilaç sektöründe tecrübe sahibi Aytekin Pahsa tarafından iki bin on bir yılında kurulmuştur. Türkiye'de hızla büyüyen Tab İlaç, ülke ekonomisine katkı sağlamak ve ürün gamını büyütmek amacıyla G M P, İyi Üretim Uygulamaları standartlarını karşılayan yeni tesisini iki bin yirmi yılında açmıştır. Tab İlaç, gücünü ürettiği kaliteli gıda takviyeleri ve binlerce memnun tüketiciden alan, yenilikçi ve katma değerli ürünler sunma vizyonuna sahip bir ilaç firmasıdır. Tab İlaç, bünyesinde omega üçler, vitaminler, mineraller, özel destekler, bitkisel içerikli destekler, ilaçlar, kolajen üretimlerini bulundurmaktadır. Bizler de firmayı daha yakından tanımak için mikrofonlarımızı firma sahibi Aytekin Pahsa'ya uzatıyoruz.
İstanbul merkezli bir firmayız. iki bin on bir yılında şirketi kurduk. on bir yıldır bu, e, pazarda faaliyet gösteriyoruz. Şirketimiz kendi markalarını, özellikle temiz içerikli ürünleri üretip piyasaya verip marka yapmayla bilinen bir firma. altı bin beş yüz metrekare kendimize ait üretim yerimiz var. Şirketimizde yüz yetmiş çalışan var. Ağırlıklı olarak, e, üretim yapan, e, tesisimizde, e, mühendis arkadaşlarımız çalışıyor, eczacı, doktor arkadaşlarımız çalışıyor. Şu anda şirketimizde beş doktor, e, çok sayıda kimya mühendisi, biyoloji mühendisi, e, yine, e, diğer, e, branşlardan mühendis arkadaşlarımız çalışıyor. Mavi yakalı olarak da sektörde, özellikle ilaç firmalarında, ilaç üretim tesislerinde uzun yıllardır çalışan arkadaşlarımız bulunmakta.
Tanınmış sertifikalara sahip lider tedarikçilerden sağlanan benzersiz ve yüksek biyo verimliliğe sahip ham maddeleri kullanarak üstün özellikli ürünler üretmek ve tüketicilerle buluşturmayı misyon edinen Tab İlaç, yüz ellinin üzerinde çalışanına güvenli çalışma ortamı sunuyor.
Ben bin dokuz yüz doksan dört yılında Hacettepe Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra, e, Türkiye'nin çeşitli illerinde hekimlik yaptım. Pratisyen hekimi, aile hekimliği, e, alanlarında birinci basamak sağlık hizmetlerinde çalıştım. E, iki bin sekiz yılından itibaren, e, ilaç sektörüne geçerek ilaç sektöründe çalışmaya başladım. Ve, e, iki bin on bir yılında kurduğumuz firmamızı da, e, yönetmeye şu an halihazırda da devam ediyorum. İstanbul'da Esenyurt ilçesinde Akçaburgaz bölgesinde yer almaktadır. Hem, e, üretim, e, fabrika alanımız hem de ofislerimizde orada ikame etmekteyiz.
Patentli ve kaliteli hammaddelerle güvenilir, etkili ve ulaşılabilir ürünler geliştiren Tab İlaç, tüm ürünlerini eczanelerde tüketicileriyle buluşturuyor.
Özellikle takviye edici gıda alanında ürünlerimiz ağırlıklı olarak bulunduğundan dolayı O T C sektörü içerisinde yer aldığımızı söyleyebiliriz ağırlıklı. Bu alanda sektör içerisinde özellikle sektöre yön veren, yenilikçi ürünlerle ortaya çıkan firmalar arasındayız diyebilirim. Birçok eczanede ürünlerimiz yer almakta, hekimler tarafından tercih edilmekte ve bilinirliği de buna paralel artmaktadır. Firma içerisindeki bulunan tüm ürünlerimiz aslında burada sergilenmek üzere fuarda bulunuyoruz. Takviye edici gıda alanında onaylı ürünlerimiz bulunmakla beraber O T C sektörünün yer aldığı bu salonda e, sergiye katıldık, fuara katıldık. Ürünlerimizin genel olarak portföyüne baktığımızda e, vitaminler, mineraller, e, bitkisel kaynaklı ham maddeler ve bunlardan kaynaklı olarak ortaya çıkarılmış fayda gösterecek antioksidan, antiinflamatuar diyebileceğimiz ürünlerden oluşmaktadır. Kullanılmakta olan ham maddelerimizin kalitesiyle kullandığımız bitkisel ekstrelerin klinik çalışmalı veya deneyimi yüksek olması dolayısıyla bu ürünleri özellikle ham maddeler olarak tercih etmekteyiz, ürünlerimizde bulundurmaktayız.
Üretmiş olduğu takviye edici ürünleri alanında uzman ekibiyle üreten Tab İlaç'ın bu ürünlerinin sağlığa hiçbir yan etkisi bulunmamaktadır.
Firmamız dahilinde altmıştan fazla ürünümüz şu an için piyasada mevcut. Bunların hepsi bizim çocuklarımız gibi ama hani bunların arasından birkaç tane seçecek olursak son dönemlerde piyasaya verdiğimiz kolajenlerimiz var. Kolajenlerimizin özellikle vurgu yapmak istediğim noktası temiz içeriğe sahip olması. Firma olarak sektöre yön veren bir firma olmamızla tanınıyoruz. Bu nedenle de çıkardığımız kolajen ürünlerimizde de yenilikçi olmak istedik. E, bu yüzden de ürünlerimizin temiz içeriğe sahip olması için çaba gösterdik. Ürünlerimizde tatlandırıcı içermeyen veya doğal tatlandırıcı içeren e, ürünler olarak e, yola çıktık. Örneğin e, likit formda çıkardığımız kolajenimiz yüksek dozda e, kolajen içeriğe sahip ve kolajenin dışında özellikle çeşitli vitaminler, mineraller ve antioksidanları da birlikte barındıran bir e, kolajen olmasıyla piyasada bulunuyor. E, likit formda olması gerçekten hem tat açısından, aroma açısından e, farklılık yaratmakta hem de doğal olması nedeniyle içerisindeki tatlandırıcının herhangi bir zarar vermeden e, etkinliğini gösterebilmekte.
Tab İLAÇ, portföyündeki birçok farklı tedavi alanında elliden fazla ürün ve pazardaki binlerce memnun tüketiciyle vizyonuna emin ve hızlı adımlarla ilerlemektedir.
Günde bir tane bu şekilde, e, likit, günde bir tane bu şekilde likit formda kolajen kullanarak, e, cilt, deri, e, bağ dokusu, eklem, e, kemik sağlığına destek olunabilmekte. E, aç veya tok olması çok fark etmiyor. Ancak gece yatarken alınmasını genel olarak öneriyoruz ki gece sürecinde onarım daha fazla olduğu için, yapım onarım daha fazla olduğu için etkinliğini daha iyi bir şekilde sürdürebilsin. Yine toz formda olan kolajenimiz hiçbir şekilde, e, tatlandırıcı içermeyen temiz içeriğe sahip. Bunda da tercihen yenilen bir, e, gıdanın üzerine veya suyun içerisine karıştırılarak günde bir ölçek tüketilebiliyor ki hem ekleme hem cilde hem kemiğe, e, bağ dokusuna, organlara destek verebilme özelliğine sahip.
Sağlığınıza doğal yatırım sloganıyla üretimlerini ve ürün çeşitliliğini her geçen gün arttıran Tab İLAÇ, her türlü hijyeni tüm üretim aşamalarında sağlamaktadır.
Diğer ürünlerimiz arasında yine bahsedecek olursak, e, belki sıklıkla tanıyanlar varsa, e, bileceklerdir. Magnimor, e, grubumuz. Magnimor grubumuz bizim magnezyum alanında, e, fark yarattığımız, e, ürünlerimiz. E, magnezyum vücudun ihtiyacı olan minerallerden bir tanesi ve günümüzde geldiğimiz beslenme alışkanlıkları nedeniyle vücutta oldukça azaldığını söyleyebiliriz. E, ve magnezyum ihtiyacının karşılanması durumunda da Magni, Magnimor, Magnimor Plus veya diğer Magnimorlardan da yararlanabilmekteyiz.
Vitamin alanında önemli ürünleri bulunduran Tab İLAÇ, göz sağlığı alanında kullanılan ürünleriyle de adından söz ettirmeyi başarmıştır.
Yine, e, önemli ürünlerimizden bir tanesi de göz ürünümüz. Çok yenilerde piyasaya verilmiş bir, e, göz ürünümüz, göz, e, destekleyici ürünümüzdür. İçerisinde beş tane patentli ham madde, e, antioksidanlarla piyasaya verildi ve özellikle göz sağlığının desteklenmesi amacıyla, e, önerdiğimiz üründür. Omega üç yapısıyla beraber, diğer antioksidanlarla beraber gözlerin görmesini ve göz hastalıklarından korunmayı desteklemektedir.
Yine bir diğer ürünümüz de bahsetmek istediğim Omepa P S, e, içeriğindeki yüksek D H A'lı balık yağı, yani beyin sağlığını, göz sağlığını destekleyecek D H A, e, fraksiyonu yüksek olan balık yağı ve yine beyin hücrelerinin iletimde ve, e, hücre zarının korunmasında fayda sağlayan fosfatidilserin içermesi nedeniyle hem, e, yaşlanma etkilerinin bilişsel anlamda desteklenmesinde hem de çocuklarda öğrenme, e, adaptasyon açısından fayda sağlayabilmektedir. Anlatılması gereken, e, vitaminlerden bir tanesi de magnezyum kadar önemli vitaminlerden bir tanesi de D vitamini.
Değil mi? Evet.
Aslında biz bir Akdeniz ülkesiyiz ama birçoğumuzda D vitamini eksik. O yüzden D vitamininin mutlaka desteklenmesi lazım. Özellikle düşük düzeyde olan, yani D vitamini değerinin düşük olan kişi mutlaka D vitamini takviyesini düzenli olarak kullanması lazım.
Kullanmamız lazım.
Bu bizim kemik sağlığımız için özellikle hem çocukluk çağında hem de ileri yaşlarda, e, desteklenmesi gereken vitaminlerden birisi.
Mesela bacakları ağrıyan çocuklarımız oluyor, büyüme çağında oluyor. Bunların hepsinin ihtiyacı var diyebilir miyiz?
E, büyüme çağındaki çocuklarda özellikle kemik gelişimi için önemli ama özel yaşlılarda ise, yaşlanmakta ola-, olan kişilerde ise hem kemik evet erimesinden korumak hem de, e, kalp damar sağlığından korunması için D vitamini ve K iki vitamini ile desteklenmesi gerekir.
Onlar da kemik çökümü. Şart. Çok teşekkür ederiz.
Yeni serimizden bir tanesi de Lipovia serisi. Lipovia serisiyle beraber özellikle kapsül formunda lipozomal C, e, lipozomal ürünler, e, üretmekteyiz, çıkarmaktayız.
Evet.
Lipozomal C, Lipovia C'nin içerisindeki lipozomal C alımıyla beraber, e, vücutta daha uzun süre kalması sağlanıp hücrelere teslim edilen C vitamini. Böylelikle, e, bu C vitamininden daha uzun süre ve daha yüksek miktarda vücudumuz yararlanabilmektedir.
Çok önemli bir ilaç.
Evet, gerçekten, e, bu dönemde, bu süreçte özellikle pandemi döneminde C vitaminini, e, birçok noktada önerdiğimiz bir vitamin olduğu için önemli.
Favori bir ilaç. Süper. Şimdi kuerçin görüyorum.
Diğeri de evet, kuersin. Kuersin ürünümüzün içerisinde de bir, e, antiinflamatuar etkinliğe sahip bitkisel kökenli bir molekül olan kuersetin bulunmakta.
Çok güzel.
Kuersetinin yanında kuersetin ne işe yarar?
Ne işe yarar kuerseti?
Kuersetin özellikle vücutta antiinflamatuar dediğimiz vücutta oluşan yangısal süreci baskılar. Özellikle Covid sonrasında ortaya çıkan semptomlardan korunmada, komplikasyonların önlenmesinde önerdiğimiz bir molekül.
Her eve girsin. Seçin. Mesela Covid geçirmiş bir ailede herkesin kullanması gerekir.
E, kullanılabilir, kullanılabilir.
Or- organ koruyuculuğunu artırıyor diyebilir miyiz?
E, kuersetin bir özelliği de fitozomal formda kuersetin olduğu için yine, e, biyoyararlanımı yüksektir. Yani emilim ve vücutta kullanım açısından, e, avantaj sağlamaktadır.